Evet. Benim kendi bahçemden kara lahana haşlıyorum. Evet, haşlıyorum. Şöyle. Ve haşlayalım. Sonra suya koyalım. Evet, böyle. Bizim çocuklar yemez bunları. Hanım ağalar, hanım ağalar. Bu da pazı. Kendi bahçemden. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay.
Efendim babaannem? Evet babaannesi. Gelme buraya, burada ateş var. Evet. Evet. Evet annem. Ne yaptın sen bakayım? Hadi git yatmaya git hadi. Süt istiyorsun. Ha şişen nerede? Şişen nerede o zaman? Tamam anladım. Aa, benim oğlumun şişesi de varmış orada. Tamam. Sütümüzü de koyalım. Bu. Benim oğlum süt içer. Biraz da burada ısınsın. Tamam. Abine söyle senin yatağından kalksın. Ilgaz abine. Abi ben yemeğimi yiyeceğim. O soğan, o soğan. Evet, yeşil soğan aşkım.
Anne, o ne?
Yeşil soğan bebeğim. Ha, tafim o, tafim. Hı. Oldu. Şimdi benim oğlumun şişesini ısıtalım böyle. Püsküvitini koyalım.
Anne bak.
Ilgaz abim var ya, 3 yaş. Ilgaz'ın bizim buraya gelirken kaç yaşındaydı Fedua köyde?
3 yaşındaydı.
Ha, 3 yaşında bıraktı bu püsküviyi köydeyken.
Evet. Yemek yiyordu, süt yoktu, çiş de yoktu altından, biliyor musun? Sen şimdi dolduruyorsun. Süt bırak oğlum.
Süt önemli değil, süt içsin. Püsküviyi bıraktıydı.
Bir de şey de bırak.
Sütü o
Çiş tuvalete yap.
Tuvaletini kendi yapıyordu evet.
Değil. Bebron. Bebron de.
Ne değil?
Aa, ay, iyi. Benim kumanda şey, bu televizyon kumandası nerede Emir?
Orada oturduğumuz yerdeydi.
Evet.
Sen abiyle birlikte bana geçsin. Çok kokuyorlar.
Evet.
Bir bana geçsene kendine gelir.
Ilgaz'ın da şeyin ateşi he. Ateşin gider anneciğim.
Evet biraz banyo yap işte. Sonra ilaç yatarsın sabah hiçbir şey yok.
Beraber yapın yürü. Ilga Emir'le. Sonra mamasını yesin Emir. Uyur sonra.
Şöyle dursun bakayım.